Herkes bağırsak sağlığından bahsediyor. Ama bağırsaklarının zihnini ele geçirebileceğini biliyor muydun? Hadi gel, neler oluyor bir bakalım. Bağırsakların sadece sindirimle ilgili değil. Aslında ikinci beyin gibi. Bağırsaklarında sızıntı olduğunda, bağırsak duvarında minik boşluklar açılır. Bu da dışarı çıkmaması gereken şeylerin kaçması demek. Mesela toksinler ve bakteriler gibi. Peki sonra ne oluyor? Bu baş belaları kan dolaşımına sızıyor ve bağışıklık sistemin çıldırıyor. Sonuç mu? İltihaplanma, beyin bulanıklığı ve hatta ruh hali değişimleri. Evet, bağırsakların kelimenin tam anlamıyla zihnini karıştırabilir. Kendini yorgun, endişeli veya odaklanamamış mı hissediyorsun? Suçlu bağırsakların olabilir. Yani berrak, mutlu bir zihin istiyorsan, işe bağırsaklarına iyi bakarak başla. Oldukça çılgınca, değil mi?